Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne haber? <laughs> Nasılsınız kızlar, erkekler, boyslar, girlsler, herkesler? Ay sesim niye böyle travesti gibi, anlatabiliyor muyum hayatım? Bugün böyle random bir video ile gelmek istedim. Biliyorsunuz ki Melisa Tanrıkulu'nun Telegram kanalındayım. Melisa da bir booktuber. Bir tane anket hazırlamış. O anketi doldurmamızı istedi. Farklı konularda sorular sormuş. Anketimi doldurdum, yolladım ama kamera karşısında da cevaplandırmak istedim. Böyle hem sizinle de sohbet muhabbet yapmış oluruz böyle soru cevaplı. Siz de her bir soruya cevabınızı verirsiniz ve formu da aşağı ekleyeceğim zaten, isterseniz doldurabilirsiniz. Çok eğlenceli bir anket olmuş. Şöyle bir açıklama da yapmış Melisa. Bu anket ile birlikte senin kitaplar ve bu endüstri hakkındaki düşüncelerini alacağım. Belki bazı konularda farklı, belki de aynı düşünüyor olabiliriz. Cevapladığın için şimdiden teşekkür ederim. Hemen cevaplarımı vermeye başlıyorum. Soru cevap yapmayı çok seviyorum. <laughs> Çok eğlenceli oluyor yani, böyle farklı farklı konularda üzerine sohbet muhabbet edebildiğimiz için keyif alıyorum yani. Şimdi ilk sorumuz. Kitabı kapağına göre yargılar mısın? Kapağına göre alır mısın? Genelde yargılamaktan ziyade sevdiğim yazarların kitaplarının kapaklarını çok incelemiyorum. Kapaklarına göre almıyorum. Konusuna göre alıyorum. Ama bu healing book'lar var ya, o tarz mesela güzel kapaklı olanlar ilgimi çektiği için bir inceliyorum. Yine konusu hoşuma giderse alıyorum. Dışını sevmeyen içini merak etmiyor mentalitesi var gibi birazcık. Dış kapağı ilgimi çekerse içini de öyle okuyup bakıyorum. İkinci soru. Kitap okurken müzik ya da ses açar mısın? Ne tür sesler, müzikler tercih ediyorsun? Ben kitap okurken asla müzik açamam yani. Hiç odaklanamıyorum. Hatta bu Tırpan'ın şarkı listesi vardı, Tırpan serisinin. Onu da açmayı denedim ama <laughs> sözlü olunca özellikle çok kafam karışıyor. Aynı anda iki işi yapma becerim orada gidiyor açıkçası. O yüzden müziksiz, sessiz kitap okuyanlardanım. Üçüncü soru. Kitaplarda sararma ve lekeler okumanı etkiler mi? Ben zaten ikinci el bir sürü kitap alıyorum biliyorsunuz ki. O yüzden bu konularda hiçbir derdim yok. Şuradan örnek verebilirim. Şunu falan ikinci el aldım biliyorsunuz. Bu konularda pek bir kriterim yok yani. Her türlü kitabı okurum ilgimi çektiği müddetçe. Dördüncü soru. Alışverişlerini nereden yapmayı tercih ediyorsun? Burada fuar, internet, mağaza diye koymuş. Ben genelde mağazada gezip kitap keşfetmeyi ve sonrasında internetten gidip almayı tercih ediyorum. Çoğu insanın da şu an böyle yaptığını düşünüyorum. Çünkü mağazalarda maalesef piyasa fiyatı çok fazla olduğu için ve internette daha uyguna bulabildiğimiz için aynı kitabı genelde internetten alıyorum. Fuarda zaten senede bir kere olduğu için gittiğimde bir şeyler alıyorum illaki. Yine bu sene de Aralık'ta kitap fuarı olacak ya, inanılmaz heyecanla bekliyorum. Valla soruları sayamıyorum. O yüzden 5. soru, 6. soru diye demeyi bırakıyorum şu an. İzlemeyi ve takip etmeyi sevdiğin içerik üreticileri kimler? Okuyorum kanalı. Aybike Akkaya, Melisa Tanrıkulu zaten. Adora Yağmur'un okuma olayı benim hiç ilgimi çekmiyor ama alışveriş videolarını izliyorum. Alışveriş videoları da zaten artık şeye döndü onun iyice. Yeni çıkan kitapları alıp göstermeye döndü. Hani kendisi için bir şey almaktan ziyade okurlarına hangi yeni kitabın çıktığını göstermek için alışveriş yapmaya döndü. O yüzden hani onu yeni kitaplar ne çıkmış takip etmek için izliyorum bazen. Düzenli takip ettiğim booktuberlar böyle diyebilirim. Kitap Okuyamama durumunda ne gibi çözümler buluyorsun? Kitap okuyamama haline genelde sosyal medyada çok takıldığım için giriyorum. 2 saat, 3 saat sosyal medyada takılınca o gün kitap okumaya vakit olmuyor. O vakti sosyal medyada harcıyorum maalesef. Böyle olunca genelde telefonu bırakmaya çalışıyorum olabildiğince. Uzak bir yere koyup gidip kitap okumaya çalışıyorum. Çünkü odaklanma süremi de etkiliyor sosyal medya. O yüzden okuyamama haline sokuyor. Böyle durumlarda işte yine telefonu bir kenara bırakıp manga, çizgi roman, kısa kısa bölümleri olan akıcı kitapları tercih ediyorum ki yavaştan tekrar o okuma hızıma ve okuma alışkanlığıma geri döneyim. O tarz bir sistem uyguluyorum. <laughs> Sonraki soru. Kitaplarına yazı yazar notlar alır mısın? Şimdi kitaplarımı genelde post-itliyorum ben. Fakat maraton çekeceğim zaman üzerine konuşacağım şeyler olacağı için genelde altını çiziyorum. Artık kitapların altını çizme noktasında çağ atladım kendi içimde. Çünkü normalde kitaplara içini bir şey çizmek sevmediğim bir şeydi. Kitap kanalı açtıktan sonra rahat olmaya başladım ve artık kitaplarımı rahat rahat çiziyorum. İçine notlar alıyorum. Özellikle kurgu dışı kitaplarda bunu yapmayı çok seviyorum. Sonraki soru. Okumayı en çok istediğin 3 kitabı yazar mısın? Çok kitap var ama en çok istediğim Disk Dünya serisi. Bak gerçekten artık istiyorum. Biraz gerçi seri oluyor ama bu Disk Dünya serisinde en çok istediğim de Son Kahraman. Görselli bir kitap olduğu için Disk Dünya serisinin tek görselli kitabı. O yüzden onu çok merak ediyorum. İkinci olarak Ursula K. Le Guin'in Yerdeniz'ini inanılmaz merak ediyorum. Ay şunun güzelliğe baksanıza. Bunu net okuyacağım yani bu sene içinde. Kendime challenge koydum şu an. Disk Dünya'ya da başlayacağım. Bir de şu Kötü Kızlar Ölmez'i çok merak ediyorum. Şu seriyi çocukken yani ortaokul lise dönemindeyken çıkmıştı. O zamanlar alamamıştım ama şimdi aldım ve bunu da çok okumak istiyorum. Sonraki soru, yeni çıkan kitapları nereden takip ediyorsun? Az önce de söyledim. Adora Yağmur artık böyle haber niteliğine döndürdüğü için o kargo alışveriş videolarını, onu takip ediyorum. Bazen böyle internet sitelerinde yeni çıkanlar diye filtreleyip öyle inceliyorum. Bunu alışveriş yapacağım zaman yapıyorum. Yoksa hani yeni çıkan kitapları öyle bir takip etme durumum yok düzenli olarak. Sonraki soru, book journal tutuyor musun? Tutmuyorum. Tutmayı istedim. Yılın başında böyle bir niyetlendim ama kitap kapaklarının çıktısını almak gerekiyor. Bilmem ne. Ona vakit ayıramadım. O yüzden de öyle kaldı. Belki sonraki seneye girmeden önce hazırlıklı bir şekilde kitapların bütün hepsinin kapaklarını çıkartmalarını çıkarırsam deneyebilirim. Ama şu an tutmuyorum. <laughs> Sonraki soru. Kitap içeriği üretip daha sonra kitap yazan influencerlar hakkında ne düşünüyorsun? Yayıncılık sektörü çok şu an acımasız bir sektör gibi duruyor dışarıdan gördüğüm kadarıyla. Çünkü takipçin yoksa kitabını basmıyorlar. O yüzden insanların ilk önce sosyal medyaya girip de takipçi kazanıp da ondan sonra kitap basmaya yönelmelerini anlayabiliyorum. Ama sırf kitap içeriği üreterek influencer olma noktasına geldiği için kitap çıkarıyorsa o birazcık ticari kaygılar güdüyor gibi geliyor. Yani bu tabii tamamen bir genelleme. Herkesi bu şeye koyamayız. Seleye, sepete.
Aa, gelmedi. Bir tane kelime var, o gelmedi aklıma. Neyse. Sonraki soru, en sevdiğin yabancı yazarlar kim? Terry Pratchett, Stephen King, Tolkien. Favori üçlüm. Daha sonra kitap alırken tereddüt etme sebeplerim var mı? Varsa aşağıdakilerden hangileri? Cevaplar koymuş. Fiyatlar. Çok fazla kitabım var. Alıp okumuyorum. Çok seçenek var. Devamı basılmayan seriler. Çeviriye güvenmiyorum. Yazara güvenmiyorum. Yayın evine güvenmiyorum. Benim buradan seçtiklerim de fiyatlar. Çok fazla kitabımın olması. Alıp vakitim olmadığı için okuyamamam. Çok seçenek olması. Böyle diyebilirim. Ama çok seçenek genelde zaten benim niş bir tür tercihim olduğu için seçeneklerim daha daralıyor en azından. Ama bu üçünü özellikle çok seçenek dışında olanları söyleyebilirim. Sonraki soru, en sevdiğin yerli yazarlar kimler? Yerli yazar bayağıdır okumuyorum. O yüzden hani böyle favorim bir yazar söyleyemem. Arada okuduklarımda böyle bir favorim olmadığı için. Belki şey olabilir. Suzan Defteri yazan kimdi ya? Ayfer Tunç. Ayfer Tunç'u söyleyebilirim. Sonraki soru, kitap okumayan insanlar hakkındaki düşüncelerin neler? Kitapların olduğu bir dünyada yaşadığım için, kendime böyle bir dünya kurduğum için kitapların olmadığı bir dünya bana çok korkunç geliyor açıkçası. Çünkü ben bir yolculuğa çıkarken yanımda kitap almadan çıkamayan bir insan olduğum için bana böyle çok absürt, çok böyle distopik geliyor. O yüzden okumayan, okumayı tercih etmeyen insanların çok büyük bir kayıp yaşadığını düşünüyorum. Yani onlar bu kayıp hissinin farkında değil ama yani onlar adına yas tutuyorum. Kitap okumak çok farklı bir dünya gerçekten. Harika bir serüven, geliştiren de bir hobi. Okuyamayan insanlara üzülüyorum açıkçası. Keşke herkes kitap okusa. Sonraki soru, ülkemizde keşke olsaydı dediğin kitap ürünleri, içerikleri neler? Ben buna ne cevap vermiştim ki? Doldurdum bunu ama ne cevap verdiğimi hatırlamıyorum. Yani öyle bir ürün, içerik hatırlamıyorum açıkçası. İstediğim ama bulamadığım. Bu soruyu pas geçiyorum o yüzden. Sonraki soru. Kitap içeriklerini izlediğin, takip ettiğin mecralar neler? Insta, YouTube takılıyorum genelde. Insta'ya da girdim bu arada. Instagram hesabı açtım. Orada da eski Reels'larımı paylaşıyorum. Yeni Reels'lar da paylaşmaya başlarım herhalde yakında. Ama genel olarak Insta ve YouTube. Sonraki soru, okumayı tercih ettiğin türler nelerdir? Kurgu, fantastik, bilim kurgu, kişisel gelişim diyebilirim. Klasik de ara ara. Öyle çok aradığım bir tür değil. Sonraki soru. Toplumda kitap okumanın tarih ve klasik kitaplarından ibaretmiş gibi algılanması, eğitim amaçlı yapıldığını sanılması hakkında düşüncelerin nelerdir? Bizim toplumda zaten kitap okuma kültürü olmadığı için böyle bir algı olması çok normal. Kitap okuma alışkanlığını böyle ilkokuldan, ortaokuldan insanlara, çocuklara kazandırmaya başlasak belki de bu algı yavaş yavaş yok olur. Kitap okumayı zaman kaybı olarak bile gören bir toplumda yaşadığımız için üzücü bir algı. Sadece eğitim amaçlı olduğunu düşünmek kendileri için yazık bir durum. Sonraki soru. Sence bir yazar yılda 2-3 kitap yazabilir mi? Yazarsa verimi ne olur? Stephen King, yerli yazarlar vesaire diye not düşmüş. Stephen King gibi çalışıyorsa, Stephen King biliyorsunuz ki memur gibi sabahtan kalkıp akşama kadar daktilo başında, bilgisayar başında yazıyormuş yazarlığa başladığından itibaren. O tarz bir disiplini varsa bence yılda 2-3 kitap çıkarılır yani. Çünkü haftanın 5 günü 8-9 saat çalışacaksa, yazı yazacaksa bence verimli bir süreç olduğu için 2-3 kitap çıkarması çok olası bir durum. Sonraki soru. Klasik kitapların Okunması gerektiğini düşünüyor musun? Evet veya hayır ise neden? Klasik kitaplar tabii ki de okunmalı. Her tür kitap okunabilir, okunmalı. Klasik kitaplar sonraki yaşlarımızda yaş aldıkça okunabilir. Kitaplardan ders çıkarma amacı gütmediğimiz için kitap okuyan insanlar olarak hani o dersleri istersek klasiklerden alabileceğimiz için ara ara bu tarz klasikler okunabilir yani niye okunmasın? Sonraki soru, sanatını sanatçıdan ayırabilir misin? Ayırırım. Mesela Stephen King'le ilgili de böyle değişik değişik spekülasyonlar var ortamda dolaşan. Epstein adasına o da dahilmiş falan gibi herhalde. Ya bunlar beni biraz üzüyor tabii ama ben yine de o yazarın kitabını okumaktan vazgeçmem muhtemelen. Bende olan kitaplarını okurum en azından. Diğer kitaplarını almam belki, bilmiyorum. Gerçekten çok sevdiğim yazarlar noktasında objektif olamıyorum ama ayırıyorum yani. Böyle. Sonraki soru, kitapları yarım bırakabiliyor musun? Evet. Önceden bırakamıyordum ama artık daha rahatım bu konuda. Sonraki soru, Wattpad hakkında ne düşünüyorsun? Wattpad çok gerekli bir edebiyat türü değil. Lise çağında okuma alışkanlığı kazandırmak için gerekli olabilir. Çünkü lise çağında, ortaokul çağında klasik okuyarak okuma alışkanlığı kazanmak bir tık daha zor oluyor. Çünkü o zaman da klasikleri olması gerektiği gibi algılayamıyorsun. Farklı bir kafa yapın oluyor. Hani 25'inden sonra frontal lob gelişiyor. Artık dünyayı daha farklı bir şekilde algılamaya başlıyorsun falan ya. Çocukken okunacak kitapların olabildiğince kolay anlaşılabilir, mesajının direkt verildiği kitaplar olması çok daha güzel oluyor. Wattpad kitapları böyle mi bilmiyorum ama yani birçok şu an liseli insan, lise çağındaki çocuklar bunları okuyarak okuma alışkanlığı kazanıyor. O yüzden demek ki olması gerekiyor Wattpad'in yani çocuklar için. Ama büyüdükten sonra, çok fazla kitap okuduktan sonra artık Wattpad edebi değer olarak insana bir şey katmayan bir tür. Çok fazla kitap okuyan bir insanın Wattpad okuyacağını düşünmüyorum. Çok sarmaz çünkü diye düşünüyorum. Sonraki soru. Kitaplara ayırdığın aylık bütçe nedir? Yani ben normalde her ay alışveriş yapıyordum 2024'te. Bu ay bir tık daha azaltmaya çalıştım. Şu anda Ağustos ayında 8 ay. Ben bu 8 ayın 3 veya 4 ayında belki alışveriş yapmışımdır. Aylık ayırdığım bir bütçe yok o yüzden ama yıllığa vurursak bir 10 binin üstünde bütçe ayırıyorumdur herhalde. Çünkü geçen sene 30K mı ne harcamıştım. Ortalamaya vurursak da bir 10K'nın üstünde harcıyorumdur. Diğer soru, kitap okumanı engelleyen etkenler nelerdir? Sosyal medya, tam zamanlı işim <laughs> ve ev işleri. Bunlar beni çok etkiliyor. Sonraki soru, bugüne kadar seni en çok hayal kırıklığına uğratan kitap ve yazar hangisi? Buna da her yerde cevap verdim aslında. Freida McFadden'ın o hizmetçi kitabı hayal kırıklığıydı. Sebastian Fitzek'in şu ruh kırıcı kitabı da çok şeydi. Keyifsizdi yani. Bir beğenememiştim. Bir tane yazarın toplantı kitabı vardı. Şimdi adını hatırlamadım kadının da. O kadının toplantı kitabı inanılmaz kötüydü. Bayağı hiçbir şekilde keyif almamıştım. Sonraki soru, kitap okumaya kaç yaşında başladın? Okuma yazmayı söker sökmez kitap okumaya başladım. Annemler direkt zaten kitap aldılar birinci sınıftan sonra. 8-9 yaşlarından itibaren okumaya başlamıştım aslında. Neredeyse bir 20 yıllık bir okuma geçmişim var aslında. Tabii her yıl değişkenlik gösteriyor. Bazı yıllar az okuyorum, bazı yıllar çok okuyorum. YouTube sayesinde, YouTube'a açtığım bu kanal sayesinde çok daha fazla alışkanlık noktasında iyileştirdim yani kitap okumamı ve daha fazla okumaya başladım. O da beni mutlu ediyor. Sonraki soru, evde kaç tane okumadığın kitabın var? Arkamdakilerin hiçbirini okumadım.
Okuduğum kitapları bir tane pufum var. Puf değil de ne diyorlar? Hurç diyorlardı galiba. Bu hurç diye bir şey var. O hurcun içine koyuyorum. Onun içinde 45 tane kitap varsa şu an dışarıdaki kitaplarımın hepsi okunmamış kitaplar ve 300'ün üstünde kitap vardır burada. Ama okuyacağım abi. Okuyacağım. İnanıyorum kendime. Sonraki soru, hangi sıklıkla kitap alıyorsun? Ayda bir, her hafta. İndirimleri takip edip sadece kampanya varsa alırım. Sürekli, yılda sadece birkaç kez ve almıyorum seçenekleri var. Yılda sadece birkaç kez indirimleri takip eder, sadece kampanya varsa alırım noktasında gidip geldim. Çünkü ayda bir almıyorum. Ama 3-4 ayda bir alıyor olabilirim. <laughs> Yani yılda birkaç kezi tercih ederim muhtemelen. Bir de indirim varsa alıyorum. Mesela geçenlerde bir indirim oldu ve oradan alışveriş yaptım. O alışveriş de bu videodan sonra bayağı sonra gelecek aslında. Göreceksiniz. Neyse, devam edelim. <laughs> Sonraki soru. Kapitalizmin kitaplar üzerindeki etkiler hakkında neler düşünüyorsun? Valla kapitalizm zaten kitap okumayı da iyice böyle ticarete dönüştürdü. Ayraçlar çıkıyor, yok işte kitaba özel karakter kartları, çıkartmalar, kutulu setler, bilmem neler. İyice ticarete döndürdüler. O yüzden keyifsiz. Çok az kitap alan bir insan için böyle özel kutulu setler falan belki güzel olabilir ama sürekli kitap alan bir insan için çok sürdürülebilir değil. Yuzu'nun mesela kitaplarını çok seviyorum ve kutulu setlerini satıyorlar ama çok istememe rağmen çok fazla kitap aldığım için tercih etmiyorum. Normal kitap 120 lira. Kitabın kutulu setine bir gidiyorsunuz 380 lira. Like kanka abart falan oluyorum. O yüzden kutulu setler çok tercih etmediğim şeyler. Kapitalizm birazcık bu noktada kitap sektörünü keyifsiz bir noktaya taşıdı bence. Sonraki soru, kitaplarını başkalarıyla paylaşır mısın? Okuduğum bir kitapsa paylaşırım rahat bir şekilde ama okumadığım bir kitapsa verdiğim andan itibaren aklım o kitapta kalacağı için okumadıklarımı paylaşmıyorum. Okuduklarım konusunda rahatım. Nasıl olsa okudum yani. Sonraki soru, planlı bir okuyucu musun yoksa tamamen moduna göre mi ilerlersin? Geçen sene her ay okuma listeleri yapıyordum. Her ay okuyacağım kitapları önceden seçiyordum. Bu yıl biraz daha böyle salaş, yani kafama göre hangi kitabı o an istersem okuyorum. Moduma göre ilerliyorum bu yıl yani. Sonraki soru. Tamamen dijital okumaya geçebilir misin? Geçebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü telefondan kitap okuduğum zaman kitap okuyormuş gibi hissetmiyorum. Telefonu hep sosyal medya, bilgisayarı da iş ve eğitim için falan kullandığım için dijital ekranlar bana şey vibe'ı veriyor, böyle sanki ders çalışıyormuşum gibi ya da sosyal medyada takılıyormuşum gibi bir vibe veriyor. Öyle yaklaştığım için dijital ekranlara tercih edeceğim bir olay değil. Klişe ama kitapları gerçekten kokularını duyarak, kokularını duymak mı? Elimde hissederek, sayfaları çevirerek okumayı çok daha fazla seviyorum. Biraz gelenekselciyim bu konuda. Sonraki soru, ayda ortalama kaç kitap okursun? Ay bu o kadar değişiyor ki. Temmuz ayında 3 tane kitap okudum mesela. Tırpan serisini okudum bir ay boyunca. Ama işte o bir ay boyunca 10-15 günde okudum onları. Kalan 15 günde kitap okumadım gibi düşünün yani. Biraz öyle bir süreç oluyor benim için. Bazı günler hiç okumuyorum. Bazı günler çok fazla okuyorum falan. Ayda ortalama 3 kitaptan fazla okuyorum ya. Ekstrem oluyor böyle aylar ama genelde 5 kitabın üstüne çıkıyorum. Sonraki soru, okuduğun kitapları nereye kaydediyorsun?
Okuduğum kitapları dijital günlük olarak burada sizinle paylaşıyorum. Maraton çektiğim zaman zaten beraber konuşuyoruz üstüne falan filan. Yani bir de ajandama tabii okuduğum kitapları aylık olarak not alıyorum. Onlara yorum yazmıyorum ama zaten video olarak sizinle paylaşıyorum. Sonraki soru, ne tür kitap aksesuarları kullanıyorsun? Normalde ayraç kullanıyordum ama post-it kullanmaya başladığım zaman post-it'i ayraç gibi kullanmaya başladım. Sonra şöyle bir itemim var. Şöyle parmağı koyup da gördüğünüz gibi kitap yüzüğü diyorlar sanırım buna. Melisa da böyle yazmış orada. Şu var bir de. Şunu kullanıyorum. Bir de ışık az olsun istediğimde şöyle yanımda bir tane şeyim var. Onu kullanıyorum. Böyle takılıyorum yani kankalar. Sonraki soru. Ailende senden başka kitap okuyan bireyler var mı? Sadece annem okuyor. Annem sağ olsun, annem sayesinde yani ben de kitap okuma alışkanlığı kazandım. Bir de teyzemler okuyor. <laughs> Yani bütün sülaleyi düşünüyorum şu an. Bir de bir tane kuzenim var. O okuyor. Yani 4 kişi falan. Aa, amcam okuyor bir de. Amcam inanılmaz okur ve zaten yazar kendisi. O okuyor yani, onu nasıl unuturum. İki teyzem, bir amcam, annem ve bir de kuzenim okuyor. <laughs> Böyle minik çekirdek bir okuma grubumuz var yani. Sonraki soru. İzlerken en çok huzur bulduğun kitap içeriği nedir? İlgimi çeken kitaplara dair yorumlamalar. Mesela Kazıklı Maria'nın cringe kitapları, bok gibi book review serisi var ya, orada incelemesini falan çok seviyorum. Kitap okumaya dair deneyimlerini paylaşan insanları izlemeyi çok seviyorum. Mesela işte Melisa'nın Book Buying Ban muhabbeti, sonra işte tamamen dijitale dönme evresi gibi böyle kendi deneyimlerini hikayesel bir şekilde böyle anlatması falan. Bunlar benim çok keyif aldığım içerikler. Sonraki soru. Hayatında değişiklik yaratmış ya da aklından asla çıkmayan kitapları benimle paylaşır mısın? Örneğin keşke tekrar ilk kez okuma şansım olsa dediklerin. Yüzüklerin Efendisi mükemmel bir seriydi. Bir yazımı mükemmelleştiren bir seriydi. Daha sonra Karakule serisi inanılmaz. Karakule serisini böyle bir yıla yayarak okumuştum ve çok güzeldi gerçekten. Bir de Mahşer. Mahşer kitabı da Stephen King'e ilk başladığım kitabımdı. Zaten okuma alışkanlığım olduğu için öyle kalın bir kitapla başlamak çok yormamıştı beni. Aksine çok farklı bir eraydı yani benim için. Teşekkür ederim Mahşer'e yani. Sonraki soru, her gün video izler misin? Booktube noktasında her gün izlemiyorum ama YouTube'da sürekli video izliyorum. Özellikle Kısmetse Olur videoları ve Anna Marie Forcino muydu neydi? O tarz böyle yorum kanallarını izlemeyi çok seviyorum. Sonraki soru, kitap yazıyor musun ya da yazmayı düşünüyor musun? Yani yok, düşünmüyorum ya. Ben kitap okurum abi. Sadece okurum yani. Mesela kitap kanalımdan para kazanmaya başlayıp da sadece kitap kanalına odaklanabileceğim bir gelir elde etmeye başlarsam boş kalacağım için kitap yazmayı düşünebilirim. Ama işte hiç böyle bir aklımda bir konu vardı onu yazayım kafasında olmadım açıkçası. Ay yok kız, kitap yazmam herhalde ben. Yok yok yazmam. Onun yerine başka YouTube kanalları açarım. Bir tane kanal fikri var aklımda da hala geçiremedim hayata. Vaktim yok çünkü. Neyse, kitap yazacağım ama bunları yaparım. Sonraki soru. Bir kitabı sevip sevmediğini hangi kriterlere göre belirlersin? Akıcı olması, konusu, çok karakterli olması, çok karakterli olmalarını seviyorum kitapların. Bir de mesela insanlar şeyi okuyamıyormuş galiba. Üçüncü gözden yazılan bu tanrısal bakış açısı mıydı neydi? Onu okumayı çok sevmiyormuş insanlar galiba. Insta'da bir dolandığımda hep böyle önüme bunlar geldi. Karakterin direkt kendi ağzından okumayı daha çok tercih ediyor insanlar sanırım. Ama benim için hiç fark etmez. Her türe okeyim ben o açıdan. Sevip sevmediğimde işte akıcı olmazsa hiç bay bay yani. Çok boş yaparsa, kafa açarsa falan sevmem. Sonraki soru, ikinci el kitap okuyor musun?
Yani <laughs> ikinci el ekonomik olarak da daha sürdürülebilir oluyor. Elimden geldiğince eğer ikinci eller çok daha uygunsa ikinci el tercih ediyorum. Onun dışında birinci el, ikinci el her tür bende var. Sonraki soru, neden kitap okuyorsun? Çünkü başka dünyalara dalmak, kendi hayatının dışında farklı karakterlerin kafa yapısına girmek çok güzel bir şey. Farklı bir evrene giriyorsun yani ve Stephen King'in o yüzden bir tane sözü var. Bunu kitaplara uyarlamayı çok seviyorum. There are other worlds than these diye. Karakule'den bir alıntı. Bilen biliyordur. Bundan çok daha fazla dünyalar var. Kitaplar gerçek hayattan kaçış için, farklı bir serüvene dalmak için, hayatımızın o monotonluğundan sıyrılıp çok farklı evrenlerde, farklı karakterlerle hayatlar yaşayabilmek için çok güzel bir seçenek kitap okumak. Son 3 sorumuz kaldı. Kitap satın alırken nelere dikkat edersin, nerelerden etkilenirsin? Fiyatına dikkat ederim, hangi alışveriş sitesinden alacağıma dikkat ederim çünkü önemli bir detay. Özellikle bazı siteler daha uygun oluyor. Hani hepsini böyle karşılaştırıp ona göre alırım fiyatsal olarak. Bookstagram'dan, BookTok'tan falan ilgimi çekip de aldığım bir kitap hiç olmadı. Yani sosyal medya beni influence ediyor diyemem. Kıyıda köşede kalan yine önerilen kitaplar arada ilgimi çekiyor ama böyle pushladıkları, aşırı öne çıkardıkları popüler kitapları hiç ilgimi çekmiyor genelde. Kenarda kıyıda verilen öneriler ilgimi çekiyor ve öyle olup da etkilenip aldığım çok oldu. Sonraki soru, sence bir toplumda neden kitap okunmalı? Refah seviyesi yükselecek, cahillik azalacak. Kitap okumak insanı eleştirel düşünmeye, sorgulamaya, farklı bakış açıları kazanmaya iten bir hobi olduğu için toplum olarak en iyi geliştirebilecek hobi olduğunu düşünüyorum. İnsanların daha sağlıklı bireylere dönüşebilmesi için kitap okumak bence çok gerekli bir hobi. En son sorumuz. Kütüphaneye gidiyor musun? En son ne zaman ve neden gittin? En son ortaokulda, lisede falan gittim herhalde. İçine girip vakit geçirmek açısından. Yakında da kütüphane yok ki ya. Olsa gitmeyi çok istiyorum aslında. Mesela benim en çok ilgimi çeken de şey, Ankara Kütüphanesi, Milli Kütüphane var ya, ondan o ne kocaman. Ya böyle yakınımda olsa, gitmesi kolay olan bir yerde kütüphane olsa giderim. Çok eğleniyorum çünkü kütüphanelerde böyle farklı kitapları görüyorum falan filan. Ama en son kütüphane <laughs> ortaokulda, lisede gitmişimdir ve muhtemelen işte öyle kitaplara bakmak için gitmişimdir. Hiç ders çalışmaya gitmedim çünkü. Ben genelde evde çalışıyorum hep.
Kütüphane sorusunu güncellemeye geldim. Çünkü kütüphaneye ben en son üniversitedeyken 2018-19 zamanlarında falan gitmiştim. Ve 3 tane kitap almıştım. Ama o 3 kitabı okumadan geri teslim etmiştim. En son ortaokulda gitmedin Ayça'cığım. Bazen böyle video çekerken düşünme yeteneğim daha azalıyor. <laughs> Bir şeyleri doğru düzgün anlatma yeteneğim sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden bunu buradan tekrar bir güncellemek istedim.
Ay, sorularımız bu kadardı. Bence çok tatlı bir video oldu. Melisa'ya da böyle bir form hazırladığı için teşekkür ediyorum. Bana da güzel bir video fikri oldu. Ona da sordum. Ay ben bunu böyle videolu çekebilir miyim diye. Çekebilirsin dedi. Teşekkür ediyorum yani. Formu da yine aşağı iletirim. Siz de doldurmak isterseniz doldurabilirsiniz. Bu sorulardan hangisini cevaplamak istiyorsanız aşağı yorumlara da yazın. Bu kadardı. Vallahi güzel bir video oldu yine. Sizin de umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğeniyorum, abone bekliyorum bir zahmet. Kendinize iyi bakın aşkolar ya. Sonraki videolarda görüşürüz. O zamana kadar gidiyorum ben. Hadi bye.